Merhaba değerli izleyicilerimiz. Şu anda sizlere İstanbul Vatan Caddesi'nden sesleniyoruz. İsrail'in iki bin yirmi bir yılının Ramazan ayının içinde Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya ve Filistinlilere yapmış olduğu zalimlikleri protesto etmek için tüm dünyada olduğu gibi İstanbul'da da sivil toplum kuruluşlarının İsrail'i kınayan araç konvoyu şu anda Vatan Caddesi'nde yoğun bir katılımla devam ediyor.
Evet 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 çok güzel, çok güzel. Biz yani biz Filistin hepsi Türkiye'de beraber kardeş kardeş.
Kudüs çok seviyoruz inşallah. نحن نفتخر بإسلامنا ونرجو إن شاء الله أن تحرر الأقصى والفلسطين.
Yüzde yüz seviyorum Filistin'de. Kudüs seviyorum. Ee, ilk ilk e, kiblet Kudüs Aksa Şerif.
Bugün söz sahibi olan, yani güç sahibi olan Müslüman ülkeler uluslararası ve küresel anlaşmalar uğruna bunları göz ardı edebiliyor. Bunları görmezden gelebiliyor.
Eyvallah.
Hey, this Palestine is free one day for uh, all uh, judgment from the Arabian country. We are from Morocco, but we don't have a relationship with Israel. We are with Palestinian for all day, every day. La ilahe illallah, Muhammad Rasulullah, Allahu Akbar.
Söndürmese de safımız belli olsun. Biz de bu yüzden buralardayız. Allah herkesten razı olsun.
Merhaba değerli izleyicilerimiz. Şu anda sizlere İstanbul'dan, Levent'ten, İsrail Konsolosluğu önünden sesleniyoruz. iki bin yirmi bir yılının Ramazan ayının sonlarına doğru İsrail'in Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya, Filistinlilere, mazlumlara karşı yapmış olduğu zalimlikleri protesto etmek için araç konvoyu düzenlendi. Araç konvoyu o kadar yoğundu ki bizler anca şu anda bu noktaya varabildik. Dolayısıyla bizler şu anda dağılmak üzere olan topluluğu sizlere aktarabiliyoruz. Araç konvoyu halen başladığı nokta olan Vatan Caddesi'nden devam ediyor. Alana araçların girişi yasaklandı. Bizler de şu anda kameraman arkadaşım Ahmet Seren'le birlikte buradaki ortamı sizlere aktarıyoruz. İstanbul'dan, İsrail Konsolosluğu önünden bir kez daha hepinize selam olsun.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, buraya gel gelirken e, bazı e, arkadaşlar şey dedi, hani elimizden ne gelir gibisinden.
Ne gelir? Evet.
E, onlara Hazreti İbrahim ve karınca misalini hatırlattım. Buradan da paylaşmak isterim.
Buyurun, buyurun.
Karınca e, kararınca su götürürken ona diyen karga e, bu nedir böyle, bununla bu ateşi mi söndüreceksin dediği zaman çok manidardır karıncanın cevabı. Söndürmese de safımız belli olsun. Biz de bu yüzden buralardayız. Allah herkesten razı olsun.
Somalili kardeşimiz Türkçe biliyor mu?
Az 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 az.
Az biliyorsun.
Evet evet.
Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Yerler. Evet evet evet. Çok güzel, çok güzel. Biz yani biz Filistin hepsi Türkiye'de beraber kardeş kardeşiz. Hepimiz kardeşiz, evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah.
Biz e, Kudüs çok seviyoruz inşallah. E, نحن نفتخر ب إسلامنا ونرجو إن شاء الله أن تحرر الأقصى والفلسطين. الله يحرر الأقصى وشك ونقول شكرا للفلس لل... للأتراك ولإسطنبول. شكرا، سوف نفوز بإذن الله. شكرا، مع السلامة.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Sen neler söyleyeceksin?
Ana min Somaliliyim.
Somali.
Aynı, aynı, aynı. Ben yüzde yüz seviyorum Filistin'de. Kudüs seviyorum. Ee, ilk ilk e, kiblet Kudüs Aksa Şerif. Allahu Ekber.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ahoba. Çakıya çağır.
Nereliyiz?
Ha?
Nereliyiz?
Çeçenistan.
Çeçenistan.
Ha?
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Davası çakıya bala diyorsun. Çakıya şu an çok şey.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Deli Bakayev, Çeçenistan. Aynen, doğrudur.
Çeçenistanlısınız. Çeçenistanlısınız. Kudüs, İsrail'in şu andaki yaptığı zulümler hakkındaki düşüncelerini alabilir miyiz?
Ee, İsrail'in Kudüs ve Filistin hakkında, yani üzerine yaptığı zulümler hakkında herkesten ortalama bir fikir duyabilirsiniz. Söyleyeceklerim daha farklı. Bugün söz sahibi olan, yani güç sahibi olan Müslüman ülkeler uluslararası ve küresel anlaşmalar uğruna bunları göz ardı edebiliyor. Bunları görmezden gelebiliyor.
Eyvallah.
Ee, küreselci düşünce bir gün sona erecek. İnsanoğlu kendi sınırlarını çizecek. Ee, ulusalcılık kazanacak sonunda. Tek bir mutlak değer altında toplanan güçler yani kendisine müttefik arayacak, yaslanacak bir şey lazım. Ee, bu yüzden kaplanabilmek lazım. Yani çıkarlar uğruna böyle şeyleri feda etmemek lazım yani.
Çok teşekkür ediyoruz.
Önemli değil.
Çeçenistan'a selam olsun, Çeçenistanlı kardeşlerimize de.
Aleykümselam.
Duygu ve düşüncelerinizi alabiliriz.
I speak English, sorry.
English.
Yes, I say this Palestine is free.
Eyvallah.
One day, before uh, all uh, judgment from the Arabian country. We are from Morocco, but we don't have a relationship with Israel. We are with Palestinian for all day, every day. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Allahu Akbar.
Thank you. Allahu Ekber.
Filistin, Filistin, Filistin.
Sizin söylemek istedikleriniz var mı, duygu düşünceleriniz?
Kahr, kahrolsun İsrail, İsrail Türklerindir, Müslümanlarındır Türklüğü.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok duygusal, kusura bakma, konuşamadım.
Çok sağ olun.
Bizimdir inşallah, Müslümanların da kimseye vermeyeceğiz onu Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah. İnşallah. Çok çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Değerli izleyicilerimiz, iki bin yirmi bir yılının Ramazan ayının sonlarına doğru zalim İsrail Devleti'nin Filistinlilere karşı, Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya karşı başlatmış olduğu zulmü kınamak için başta İ H H İnsani Yardım Vakfı olmak üzere sivil toplum kuruluşlarının ortaklaşa düzenlemiş olduğu araç konvoyu Vatan Caddesi'nden başlayıp İsrail Konsolosluğu önünde son buldu. Burada konuşmalar yapıldı. Ancak şunu söyleyebiliriz ki burada konuşmalar sona erdiği esnada bile Vatan Caddesi'nden halen hareket etmek üzere olan nice araçlar vardı. Tam olarak bir rakam vermek istemiyoruz yanılmamak için ama halen konvoyun oradan bu yöne doğru geldiğini biliyoruz. Ama resmi olarak buradaki konuşmalar sona erdi ve bizler de bu konuşmaları sizlere aktaramasak da en azından buradaki halkın tepkilerini bir nebze olsun sizlerle paylaşmak istedik. Evet, şu anda İstanbul Levent'te bulunan İsrail Konsolosluğu önündeki canlı yayınımızı burada noktalıyoruz. Murat Kurt T V YouTube kanalında bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Bundan böyle de farklı zamanlarda ve mekanlarda yine sizlerle birlikteliğimiz devam edecek. Ama özellikle şunu belirtmek istiyoruz. İstanbul'da bugün bir şeye şahit olduk. Türkiye'de yaşayan Arap, Güney Afrikalı, Çeçenistan, Türkiye Cumhuriyetler, kısacası dünyanın dört bir yanındaki Müslüman kardeşlerimizin, eyvallah teşekkür ediyoruz kardeşim. Dünyanın dört bir yanındaki Müslüman kardeşlerimizin bugün İstanbul'da İsrail Konsolosluğu önünde birlik içinde, el ele dayanışma içinde olduklarına şahit olduk. Bu nedenden dolayı bir kez daha mazlum insanların ve inananların birlik ve beraberliğini temenni ediyoruz. Yüreğine sağlık kardeşim. Çok teşekkür ediyoruz.